Öncelikle iyi seyirler. Kanalıma hoş geldiniz. Gülümse Hobi Dünyası kanalını izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Manisa Kuş Pazarı'ndayız. Çok hareketli olmasa da bir küçük bir çekim yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın.
Kuşlarla ilgili bir bilgilendirme yapabilir misiniz bize? Fiyatlar ne kadar?
Kuşlarım 80 liradan başlıyor. 150'ye kadar devam ediyor.
Evet.
Yerli, albino, rainbow türlerimiz var. Jumbo kırığımız var bir tane.
Maşallah güzelmiş kuşların. Kırmızı göz var mı ustam? Beyazda ya da şeyde sarıda erkek.
İki tane, üç tane mi ne var? Evet.
Kırmızı göz bir tanesini ben...
İki tane mi, üç tane mi kırmızı gözümüz var.
Aynen. Tamam. Teşekkür ederim, onu ben alayım o zaman.
Güzel. Kolay gelsin.
Hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Mustafa abi nerede?
Buradayım. Ya benim şey değil. Oğlum kafayı tıraş ettim çek.
Olsun.
Saatler olsun Mustafa abi.
<laughs> Mustafa abi saatler olsun.
Valla. Ne yapıyorsun?
Evet.
Günaydın.
Kanaryacımız Mustafa abimiz. Mustafa abi fiyatlar ne kadar?
Abi fiyatlar 200 liradan başlıyor. 400 liraya kadar var. Renk, işte boyut, ebatına göre değişiyor. Dişiler, erkekler karışık.
Ötenler ne kadardan başlıyor?
Ötenler 250'den başlıyor üsttekiler şu anda ama ileride biraz daha zamlanacağını düşünüyorum.
250. Tamam.
Çünkü üretim zamanı geliyor.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar diliyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar kardeşim.
Sağ ol. Eşli mi onlar? Eş. Ensede zaten o ikisi.
100 lira.
Tek erkek. Buradaki.
Ustam fiyat bilgilendirmesi yapabilir misin? Kanaryalar ne kadar mesela?
15 lira arkadaşım. Kanaryalar 200, 250 değişiyor kanaryasına göre.
Evet. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Fiyatlar ne kadar?
Anaçlar 250, yavrular 150.
Jumbo değil mi bunlar?
Kırık yani, şovlarla kırık.
Teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Evet. Güvercin tarafımız. Her zaman bizden daha hareketliler. Kolay gelsin başkanım. <laughs> Evet.
Evet, bir abimizle sohbet edelim. Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Ustam bir bilgilendirebilir misiniz bizi? Fiyatlar ne kadar?
Güzel. Bunları nasıl bilgilendireyim seni? Valla bunlar çalışma kuşu. Bunların 1000 lira fiyatı var.
1000 lira. Cinsi ne oluyor bunların?
Yani kırmızı komple olarak geçiyor. Kırmızı komple deniyor. Kırmızı kuş zaten. Ötekiler kara komple. Maşallah tavuklar da var.
Aynen. Çok güzeller. Teşekkürler. Hayırlı satışlar.
Tavuklar ne kadar? Tanesi. Horoz?
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar. Fiyatlar ne kadar?
400 lira tanesi.
Horozların. Tavuk ne kadar?
O da aynı.
Kolay gelsin. Hayırlı satışlar abi. Fiyatlar ne kadar ustam?
Banko 200 lira, dönekler 150 lira.
Teşekkürler. Hayırlı satışlar abi.